iki bin kırka gitsen Google'da ilk neyi aratırdın?
Arka Sokaklar son bölüm.
Karşı cinse attığın en büyük kazık neydi?
Önceki kız arkadaşıma bir telefon hediyesi almıştım. Ayrıldık. Dedim ki on iki ay onun taksitini ödeyip de seni hatırlayamam. Bana geri ver. Aldım telefonu. Yeni kız arkadaşımı babasına sattım.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler. Gelmesinler, gelmesinler.
Dünya yuvarlak olsaydı sevdiğim kız geri dönerdi abi.
Karşı cinste anlam veremediğin davranış ne?
Yarım saatte konuşacakları konuyu sabahtan akşama kadar vır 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 vur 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 vir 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 konuşuyorlar. Ne gerek var?
Vır vır vur vur vir vir diyerekten.
Kendi de uzattı. Aşk için neler yaparsın bebişko?
Hiçbir şey yapmam.
Hayatında değiştirebileceğin iki şey olsa neyi değiştirirdin, neden?
Abi genelde şimdi erkekler kızlara yürüyor ya, onun tam tersi olmasını isterdim.
Yo, genelde kızlar da yürüyor da arkadaşa denk gelmemiş herhalde.
Düştüğün en garip durum neydi Osman?
Abi ben çok dost kazığı yiyorum.
Onu biz de yiyoruz.
Oğlum senin nasıl bu kadar uzun ve acil bir hayatın oluyor?
Abi normalde ben yirmi bir Nisan'da askere gidecektim. Devletimiz sana şu anlık gerek yok, Ağustos'a kaldın.
Ben eşimle, eşimin düğününde tanıştım. Oraya da ben kendi erkek arkadaşımla gitmiştim bu arada.
Bana takı takmışlığı var.
Ben on bir on iki yaşıma kadar çok fazla sümüğümü yiyordum. Sonra bir kemik hastalığım çıktı. Ellerim büyümeye başladı. Parmak uçlarım bak hafif büyük. Burnuma girmeyince mecbur bıraktım.
Dünya emekçisi dünyaya dolaşıyor, bizimki çarşıda bedava tuvalet arıyor.
Ya ülkeyi perişan ettiler hepsi ya. Tere kardeşim ya. Ya otobüse biniyor zam, her yere zam, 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 zam geçiriyorlar boyuna. Her tarafa geçiriyorlar bize ya.
Erkekler tuvaletine seni seviyorum Sibel diye yazan bir karakter, Sibel'in erkekler tuvaletine girmeyeceğini algılamıyorsa bu ülkede olup biteni algılayabilir mi?
Ne demek ulan bu? Manası çok derin.
yirmi dört saat içinde öleceğimi bilsem ne yapacağım? Malımı, mülkümü, servetimi AK Partili mensuplarına feda edeceğim. Onlar yesin.
Niye abi?
Dünyayı yediler, benimkini de yesinler.
Yapıştır koçum.